Vallahi bu yaz iyi geçti ha. Düğünlerde iyi para topladım. İyi ama ben ne yapacağım bunca parayı? Yastık altında saklamakla olmaz. En iyisi ben paramı bankaya yatırayım.
Banka mı dediniz?
Bismillah.
Alayım efendim. Bankadan daha iyi yatırım aracı mı bulacaksınız? Verin şu minnoşları bana.
Cemil! Parayı bankaya yatırıp da zengin olanı duydun mu Cemil? Paran yıllar da geçse değer kaybedecek.
Sen de kimsin kadın?
Ben senin iç sesinim. Beni dinleyeceksin Cemil.
Kimle konuşuyorsunuz?
Hiç canım. Hiç sesimle konuşuyorum.
E, alıyor muyuz parayı?
Ben paramı bankaya yatırmak istemiyorum. Yürü git.
Sanki bankanın sizin paraya ihtiyacı vardı. Bu kadar bana zaman kaybettirdiniz. Gidiyorum.
Git. Kaç. Kaç.
Eh.
Acaba ben paramı altına mı yatırsam? Altın iyi bir yatırım aslında. Evet, altına yatıracağım.
Geldim, geldim.
Yine mi sen? Ne istiyorsun?
Evet ben. Ne vereyim sana? Tam, yarım, çeyrek. Ne istiyorsun?
Tövbe tövbe.
Ta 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 tam. Çil yavrularını vereyim sana. Bak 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 bak.
Dur, iç sesime sorayım.
Bir, iki, üç, dört, beş. Hala beş. Yıllar geçti çoğalmıyor. Bu sana bir şey hatırlatıyor mu Cemil?
Aferin iç sesim, vallahi doğru söyledi. Altın almıyorum.
O zaman sana şu minnoşlardan ver. Bak, bak şunlara. Cicik cicik. Ne kadar güzeller.
Olmaz.
Bekletme şunları. Oh!
Dolar da almıyorum. Git. Ya iyi de ben nasıl bir yatırım yapacağım? Dur. İç sesime sorayım da. İç sesime, canım, neredesin?
Deyus.
Bir dede.
Dede ya. Oğlum Cemil, sen çocukken ben sana ne diyordum?
Ne diyordun dede?
Bak oğlum, kremin, lavemin. Bir gün çok paran olursa toprak al, arsa al. Bugün aldığın arsayı üç yıl sonra sat, o parayla ister ev al, ister araba al, ne alırsan al. Ama arsa önemli. Arsa al.
Vallahi dedem doğru söyledi. Arsa denizini arayayım da bir arsa alayım. Alo, arsa denizi mi? Kardeşim bana göre arsanız var mı? Her bütçeye göre var diyorsun. Tek tapulu diyorsun. Öyle mi? Hem de kelepir diyorsun. Hemen geliyorum kardeşim. Estim tim.
Türkiye'nin arsa denizi, ne borsası ne de dövizi. Yatırımın doğru adresi, en iyisi Arsa Denizi. Türkiye'nin arsa denizi, ne borsası ne de dövizi. Yatırımın doğru adresi, en iyisi Arsa Denizi. Aradığım burada gel Arsa Denizi'nde. Emin adımlarla hep doğrunun izinde. Sen de kazan katla ister al sat kirala. Arsa Denizi ilanları Asaki'de.